Uzun zaman önce uzak bir ülkede ben Aku, karanlığın şekil değiştiren efendisi, serbest bırakılmış korkunç bir şeytandım. Ama sihirli bir kılıç kullanan ahmak bir samuray savaşçısı önüme çıkıp bana karşı koymaya çalıştı. Son darbe vurulmadan önce zamanda bir kapı açtım ve onu kötü ruhumun hakim olduğu geleceğe yolladım. Ve şimdi o ahmak geçmişe dönmenin ve geleceğin kendi olan Aku'yu mahvetmenin yollarını arıyor.
Gotta get back, back to the past, Samurai Jack. Gotta get back, back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Gotta get back, back to the past, Samurai Jack. Gotta get back, back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Gotta get back, Jack, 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 Jack. Gotta get back, Jack, Jack, Samurai Jack. Jack, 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 Jack.